Merhaba dostlar. Bu videomuzda Kumru ismini analiz edeceğiz. Kumru ismini Arapça harflerle Kaf, Vav, Mim, Ra, Vav harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 352'dir. İsmin ebcedine göre esması Rabbimizin Ya Tevvab ismidir Celle Celaluhu. Tevbeleri çokça kabul eden anlamındadır. İsmin ebcedine göre değerli taşı Sarduan taşıdır kardeşlerim. Kumru isminin uyumlu olduğu isimler Güven, Mevlüt, Emrah, Mehmet gibi isimlerdir. İsminizde K harfi varsa, K veya harfi varsa bu karakterinize şöyle etki eder. Kardeşlerim, büyük toplulukları etkileyecek bir güce sahipsinizdir. Kendiniz ve etrafınıza toplananların güçlerini, fikirlerini birleştirirse o zaman çok daha başarılı olurlar. Mücadeleci, cesur, böyle atak insanlardır. En büyük eksileri sevgili dostlarım tatminsizlik potansiyelidir bu kişilerin. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliği temsil eder. Bu tarz insanlar değerli kardeşlerim ketumdurlar biraz. Ondan sonra hafif böyle utangaçmış gibi görünürler. Ama esasen ketumdurlar yani. Ama çok duyarlı insanlardır, biliyor musun? Duyarlı insanlardır. Biraz şehvetlidirler ancak belli etmezler. Ticari anlamda kabiliyetlidirler. Ciddi bir görüntüleri vardır. Ondan sonra aldatmak ya da aldatılmak kitaplarında yazmaz. Hani derler ya, kitabında yazmaz. Bu tarzdan kardeşlerim insanlardır. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da Nefret edersiniz bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde eğer B harfi varsa başında veya ortasında karakterinize nasıl etki ediyor? B harfi hayat gücünü ifade eder. Hassas ve içe dönük bir kişi olduğunuz manasına gelir. Hassas ve içe dönük bir insan. Ve bu kişiler başkalarının görüşlerini böyle çok dikkate alan, başkalarının görüşlerine saygı duyan insanlardır. Ve içinde ise eğer kendini daha çok düşünen ve sağlığına aşırı düşkün insanları temsil eder. Ve yine ön sezileri kuvvetli kişilerdir bunlar. Böyle en olumsuz olaylarda bile umutlarını yitirmeyen kişiliklerdir. Aynı zamanda en olumsuz zamanlarda bile ümitlerini, umutlarını hep diri tutan insanlardır. Genel olarak duygusal yapıya sahiptirler. Sevgilerini sürekli gösterirler. Küçük oyunlarla böyle kışkırtılmayı biraz severler. Romantik yemekler, böyle mum ışığı falan tam size göre seversiniz yani. Hediye almayı severler. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmezler. Ön sezileri kuvvetlidir. Heyecanlı ve hayat doludurlar. Başkalarının görüşlerine de saygı duyarlar kardeşlerim. Kendini fazla düşünen, sağlığına düşkün insanlardır. Biraz böyle kuşku ve şüphe de bu insanlarda vardır. Yani işinizi böyle yardımcısız halletmeye falan gücünüz, kuvvetiniz, kudretiniz var. Bunu da diyebiliriz sevgili dostlarım. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz.
Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde L harfi varsa tüm güzellikleri temsil eder. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve olayları çözmek işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan bunlar kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet.
Problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir.